Sevgili öğrencilerim merhaba. Bu haftaki etkinliğimizde bize lazım olan iki tane plastik bardak. Parçamıza yine ritimle eşlik edeceğiz ama iki tane de plastik bardağımız olması lazım. Şimdi size hareketi söylüyorum. 3 kere sağ bardak, 3 kere sol bardağa vuruyoruz. Sonra tekrar 3 kere sağ bardağa, 1, 2, 3 kere sol bardağa vuruyoruz. Sonra 2 kere hızlı bir şekilde bardakların yerlerini değiştiriyoruz. Ve havada 3 kere bardakları birbirine vuruyoruz. Şimdi müzikle daha iyi anlayacaksınız. Eşlik edecek birileri de olabilir size. Açıyoruz müziğimizi, şimdi daha iyi anlayacaksınız. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi sen de. Ben de. Sen de. Ben de. Şimdi beraber. Evet çocuklar. Beğendiğinizi düşünüyorum. Videolarınızı mutlaka bekliyorum. Görüşürüz. Sevgili öğrencilerim, derslerimizde sık sık değindiğimiz müzik ile ilgili teorik bilgilerimiz vardı. Bunlar neydi? Hadi gelin ufaktan bir hatırlayalım.
5 tane çizgimiz vardı değil mi? 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çizgimiz ve 4 tane aralığımız vardı. Bu düzeneğin adı neydi? Duyamadım. Evet, porteydi. Aferin size. Peki, şöyle salyangoza benzeyen bir şey vardı hani. Hani notaları başka türlü seslendiremiyorduk. Portenin başına gelirdi bu. Bu şeklin adı neydi? Neydi? Evet, duyamadım. Sol anahtarı. Doğru. Aferin. Şimdi size yazmaya başlıyorum. Bunların adı neydi? Evet. Notalar. Mi, fa, sol, la, si. Evet. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Ölçü çizgimizi koyuyoruz ve bitiş çizgimizi de belirttikten sonra gelin bunu o çok sevdiğimiz notalar şarkısıyla tekrarlayalım. Pam pam pam. Do, külahta dondurma, re, masmavi bir dere, mi, denizde bir gemi, fa,
Gemide bir tayfa, papatyalı bir yol,
sol, evet, la,
gökten bir damla, senin kedisi.
si. İşte notaların hepsi bir daha.
Do, külahta dondurma, mavi bir dere, denizde bir gemi, gemide bir tayfa, papatyalı bir yol, gökten bir damla, Ayşe'nin kedisi, işte notaların.
Re, mi, fa, sol, la, Si. Şimdi sıra sizde.
Do, külahta dondurma, re, masmavi bir dere. Mi, denizde bir gemi, fa, gemide bir tayfa. Sol, papatyalı bir yol, la, köpükten bir damla. Si, Ayşe'nin kedisi, işte notaların hepsi.
Evet. Sizler de portenize notaları yazıp bana gönderebilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, biliyorsunuz bu hafta 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı haftası. O yüzden sizlere bir marş öğreteceğim. Adı Samsun'dan Doğan Güneş. Başlıyoruz bakalım. Son, 2, 3, 4.
Samsun'dan güneş gibi doğdun sen Atatürk. Samsun'dan güneş gibi doğdun sen Atatürk. Yurdumdan düşmanı kovdun sen Atatürk. Yurdumdan düşmanı kovdun sen Atatürk. Özgürlük, barış için koştun sen Atatürk. Özgürlük, barış için koştun sen Atatürk. Aydınlık yurt için coştun sen Atatürk. Aydınlık yurt için coştun sen Atatürk.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.